Hakan, yanıma gel.
Abo.
Bak, belediyenin şeyleri. Bariyerler vardı ya. Koniler, bariyerler. Mustafa'nın önünde biri. Tam zamanlaması şahane değil mi?
Bu ne ya?
Çok fena oldu gene.
Aha orası
Aha
Aa,
mahvoldu yine bak.
taştı taştı.
aa, aa.
Bak mahvoldu orası yine.
Aynen. Ay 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 ay.
Gidiyor, geri gidiyor.
O araba kalacak orada.
Oy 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 oy. Vallahi yardım etmek zorunda kalırsın. Aa, aa gidiyor, oralar çukurdu. Şuna bak. Hakan, burada da borudan akıyor buraya bak. Şunu gör.
Ay çocuk terliğe gidiyor.
Oğlum mecbur yapacaklar hocam orada olmasın diye.
Ama şurası demek ki orası şey.
Ay biri inse de alsa o çocukları.
Ay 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 araba.
Ay araba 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 araba.
Adam önüne çekiyor mahsus.
Arabaya takılsın çocuklar diye önüne geçti.
Anam.
Ay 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 ay.
Altından geçti.
Aa, çocuklar kaldı altta, gerizekalı! Gerizekalı arabanın altına kaldı çocuklar, zorla gitti. Allah senin belanı versin. Geliyor, geliyor. Ay halimize, ay halimize. Ay halimize, ay halimize. Geliyor, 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 iniyor aşağı. İniyor aşağı, iniyor. Metin arabanın altına sıkışmış, çabuk. Allah'ım. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun ya Rabbel alemin. Ay ya Rabbel alemin. Allah'ım yardım et. Ey Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et. Metin çabuk çabuk, çocuk boğuldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ya Rabbel alemin. Sen yardım et. Allah'ım sen yardım et. Ya Rabbim sen bağışla. Allah'ım sen bağışla. Allah'ım sen bağışla. Allah.
Bir anda 3 dakika içerisinde her şey gerçekleşti. Bir yağmur yağdı. Yukarıdan sel geldi. Yani tesadüf içeride kameraya seli çekerken çocukların geldiğini gördük. Bir anda fırladık. Birini erken aldık. Diğerinde 3 dakika 4 dakika sonra aracın altından diğer arkadaşlarla birlikte çıkarttık. Çok şükür iyi. Baygın halde çıkarttık ama burada arkadaşımız biraz masaj falan yaptı. Sonra kendine geldi. Ambulansı geldik. Arkadaşlar aldı götürdü. Biraz zor oldu. Teşekkür.
Şöyle ben içeriden hep beraber videoyu camı izlerken, camdan yağmuru izlerken iki tane çocuğun sele kapılarak geldiğini gördük. Sonra şuradan bir araba çıktı. Herhalde dedik önüne bariyer olmak için duruyor. Ama araba onları fark etmemiş, üstlerinden geçti. Yani daha doğrusu onlar da suyla birlikte altlarından geçti.
Araba üstlerinden geçmedi. Arabanın altından geçti.
Altından çıktığını gördük çocukların.
Altından geçti.
Ben o an zaten kamera çekimini bıraktım ve koştuk. Şurada beyaz bir kango vardı. O sırada erkek olan çocuğu kucakladım. Kuru bir yere attım. Diğeri için müdahaleye gittik ama arabanın altında selle birlikte gelen parçaların arasında sıkışmıştı. Hani bir 7 dakikaya yakın uğraştık. Bir süre sonra hani şeyi düşünmeye başladık. Acaba çıktı diğer taraftan görmedik mi diye düşündük. İyi ki bırakmamışız müdahaleyi. O sırada işte Hakan Beyler şey yaptılar. Çocuğu çıkardılar ama çocuk kendinde değildi zaten. İşte hemen getirdim burada. Soyduk, kalp masajı yaptık, kendine getirdik. Ambulans geldi, teslim ettik. Kendilerine geldiler, evet, teslimini yaptık ambulansa. Hiç gerek kalmadı, kalp masajı yeterli geldi zaten. O an zaten kusmasıyla birlikte rahatlatmış olduk. Sanırım 4-5 yaşlarında bir çocuklardı, evet. İki kardeşmiş bunlar.
Ortalama yarım metreden 40 santim.
Sonra annesi de geldi.
3 dakika içerisinde caddeye bastı su. Yani o kadar çok ama suyun benim şuralarıma geliyordu arabanın arkasına geldiğinde şöyle.
Yani biz bile çıkarken tereddüt ettik.
Yarım metreden fazlaydı. Arabanın altında kayboldu. İlk önce kaybolmamıştı ama sonra arabanın altına girince kayboldu ve daha da çoğalmaya başladı su. Allah'tan o yukarıdan gelen şeylere falan takılmış, orada kalmış.
Yani arabanın altında bir 7 dakika
O ilk önce dubaları falan o parçaları çıkarttık. Ondan sonra çocuğu çıkarttık.
suya maruz kaldı. Evet, defalarca bu çöp kamyonlarının, çöp bidonlarının buralardan sellerle gittiği, arabalara çarptı. Yine geçen sene burada ben video çekerken bir arabanın diğer arabaya çarpma, selin hızıyla çarpma olayını yaşadık. Ya burada hep bir sıkıntı var. Hatta alttaki sürücü kursu geçen hafta yaptı bu duvarı. Her yağmur yağdığında sel basıyor orayı. Yani bu konuda bu caddede sıkıntımız büyük. Yetkililere de buradan duyuruyoruz.
Sıyrıklarını gördüm ben çünkü soymak zorunda kaldım çocuğu. Şey yapalım. Ya siz hep beraber çekin, biz bir sefer anlatalım bu olayı.
Tamam abi. Eşyanızı alalım. Topik, gider misin? Nereye? Bir yere.